Merhabalar tekrar, bugün bir daha bir canlı yayın yapalım sizinle dedik ki bir gelişmeler varsa sizlere bilgi vereceğim demiştim. Verdiğim sözleri de yerine tutmaya, yerine getirmeye çalışıyorum. Var tabii ki gelişmeler. Tabii söylediklerimiz hemen hemen yine aynı şeyler, farklı şeyler de yok. Ee, bir mevzu var, gelişen bir mevzu. Türkiye'nin gri listede olduğu, Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklama. Artık bizi neler bekliyor, onunla ilgili biraz size bilgiler vereceğim. Ee, videoyu paylaşırsanız, canlı yayın çünkü, sevinirim. Efendim, bilgisi olmayan arkadaşlarımız, dostlarımız, Avrupalı Türkler varmış hala bu konuda. Onu da ilginç yani, gerçekten çok ilginç. Hala bilgileri olmayan, bu konudan e, herhangi bir haberi olmayan insanlar varmış. O da ilginç değil mi? Ama biz bangır bangır e, anlatmaya devam edeceğiz tabii. Şimdi otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili biraz bilgi verdikten sonra Sayın Maliye Bakanlığımızın, hani demiştim ya, ECOFIN toplantısında Türkiye'den bazı istekleri var. Bu istekler nedir? Yakında anlarız demiştik. Türkiye'yi gri listeye almışlar. Gri liste Türkiye için ne demek? İşte diyen arkadaşlar vardı. Ee, tabii gri listeye her zaman giriyor. Girse ne olur? İşte o iş öyle değil. Bu konuda öyle değil. Yani bu anlaşma kapsamında Türkiye'ye zor anlar yaşatabilecek bir durum, bir konum sevgili Avrupalı Türkler. Efendim şimdi otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili bir bilgi verdikten sonra e, Maliye Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili yapmış olduğu açıklama var. Gri liste ile ilgili onları paylaşacağım sizinle. Otomatik bilgi paylaşımı başladı. Avrupa'daki Türkiye kökenlileri şimdi neler bekliyor? Türkiye ile Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, İsviçre ve İngiltere arasında otomatik bilgi paylaşımı başladı. Peki bu Avrupa'da yaşayan e, Türkiye kökenliler için tam olarak ne ifade ediyor? Türkiye ile Türkiye kökenli vatandaşların yoğun olarak yaşadığı Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, İsviçre ve İngiltere arasında otomatik bilgi paylaşımı başladı. Bunu hepimiz biliyoruz. otuz Eylül'den itibaren, bir Ekim'den diyelim tam olarak. Ee, otomatik bilgi paylaşımı anlaşmasına göre mevcut süreçte Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenlilerin e, Türkiye'de iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında sağladıkları gelir, kazanç ve e, finansal bakiyeleri söz konusu ülkelere bildiriliyor. Ayrıca emeklilik, kira, faiz gibi hesap hareketleri de paylaşılan bilgiler arasında yer alıyor. Bu finansal bilgiler daha sonra Federal vergi merkezine iletiliyor. Burada toplanan bilgiler ülkedeki vergi dairelerine aktarılıyor. Son olarak burada Türkiye tarafından paylaşılan bilgilerle Avrupa'daki vergi beyannameleri karşılaştırılıyor. Yani paylaşılan bilgiler bizim verdiğimiz vergi beyannamelerini karşılaştırıyorlar. Doğruluk payına bakıyor. Bize bildirilmiş mi, bildirilmemiş mi? Yanlış bilgi verip verilmediği tespit ediliyor. Buna göre Avrupa'da yaşayıp da Türkiye'de gelirlerini eksik veya hiçbir şekilde bildirmeyenlerin sorunlarla karşılaşabilecekleri ifade ediliyor. Vergi dairelerinin kontrol ettiği kişilerde vergi kaçakçılığı tespit edilmesi durumundaysa on yıl geriye dönük vergi taleplerinin söz konusu olabileceği belirtiliyor. Bu kişiler ise ağır para cezası veya on yıla kadar hapis cezasına çarptırılıyor. Bunlar yasaların öngördüğü mevzuatlar sevgili Avrupalı Türkler, sevgili kardeşler. O yüzden de diyorum ki, söylüyorum ki, herkesi takip ediyorsunuz. Ben ne yapayım, ne diyeyim ya? Bu konuda herkes de video yapıyor. Yani top bir konu ama ağzı olan da konuşuyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Ve siz de hepsini takip ediyorsunuz. Maşallah bakıyorum benim e, sayfamda abone olanlar hiç alakası olmayan, bu işte hiç gerçekten bilgisi olmayan, bir haber olan, sallayan insanları da takip ediyorsunuz. Onların söyledikleri tabii sizlerin kafasını karıştırıyor. Önemli değil. Ben elimden geleni yapayım da. Ee, hani iyilik yap denize at, balık bilmezse halık bilir hesabı. Biz öyle devam edelim yolumuza sevgili Avrupalı Türkler. Ben öyle diyorum. Yani fazla yapacak bir şey yok. Söylenecek fazla da bir şey yok. Ben size söyledik, söyledim. Söylemeye devam edeceğim. Yapacağım da. Maliye Bakanlığı'ndan gri liste açıklaması hak edilmeyen sonuç ortaya çıkarmıştır diyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı Mali Eylem Görev Gücü'nün, yani bu kısa adı FATF olan Türkiye'yi gri listeye almasına tepki göstererek yapılan uyum, uyumluluk çalışmalarına rağmen ülkemizin gri listeye alınması hak edilmeyen bir sonuç ortaya çıkarmıştır ifadelerini kullandı. Yani bu bizim Maliye Bakanlığı açıklaması. Resmi bir açıklama. Bakanlıktan yapılan açıklamada bundan sonraki süreçte FATF ile ilgili kurumlarla işbirliği içinde gerekli adımlar atılmaya devam edilecek ve ülkemizin hak etmediği bu listeden en kısa sürede çıkması sağlanacaktır ifadeleri kullanıldı. Açıklamada FATF'ın suç gelirlerinin aklanması, terörizmin ve kitle imha silahlarının yayılımının finansmanı ile mücadele alanında uluslararası standartlar koyan ve ülkelerin bu standartlara uyum durumlarını değerlendiren bir kuruluş olduğu belirtildi. Bakın önemli bunlar. Türkiye'nin otuz dokuz üyesi bulunan FATF'ın bin dokuz yüz doksan birden bu yana üyesi olduğu ve uluslararası standartlara uyumlu olarak yapılan düzenlemeler çerçevesinde gerekli adımları attığı vurgulanan açıklamada, Ülkemiz F A T F tarafından hazırlanan rapor dikkate alınarak yirmi yedi Aralık iki bin yirmide kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin kanunu çıkarmıştır. Böylece iki bin on dokuz F A T F raporunda dile getirilen dört hususta terörizmin finansmanı, kitle imha silahları alanında hedeflenen finansal yatırımlar iç kontrol, yani burada diyor iç kontrol iştirakları ile yapılmıştır. Önemli bir gelişme sağlandırmıştır değerlendirmesi yapıldı. Bakanlık salgın sürecinde tam kapanma tedbirlerine rağmen Türkiye'nin F A T F standartlarına uyum içinde kayda değer bir gelişme gerçekleştirerek mevzuat açısından üzerine düşen yükümlülüklerini yerine getirdiğini savundu. Atılan adımlar şöyle sıralandı. Türkiye Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi mal varlığı dondurma kararlarını yirmi dört saatten kısa bir sürede uygulamaya koymuş, İç dondurma mekanizmasını tesis etmiştir. Yükümlü gruplarına risk bazlı denetim uygulamış, yükümlülükleri uyum rehberini hazırlamıştır. Tüzel kişiler için risk bazlı denetim uygulamış, yükümlülükleri uyum rehberini hazırlamıştır. Tüzel kişiler için risk analizi çalışmasını tamamlamıştır. Gerçek e, faydalanıcılık sicilini kurmuştur. MASAK'ı yeniden yapılandırmıştır. Kara para aklama ve terörizmin finansmanı suçları için ihtisas mahkemeleri kurmuştur. U Y A P'taki adlı istatistik modülünü hala daha etkin hale getirmiştir. Suç gelirlerinin aklanması ve terörizmin finansmanında da etkinliğin artırılmasına ilişkin uluslararası strateji belgesini yürürlüğe almıştır. Yapılan çalışmalar neticesinde Türkiye F A T F raporunda tespit edilen tüm eksikliklere rağmen temas eden gelişmeler kaydettiği vurgulanan açıklamada atılan bu adımların F A T F değerlendirme sürecinde ilgili kurumlar tarafından bütün açıklığıyla ortaya konmasına rağmen yeterli görülmediği ve Türkiye'nin gri listeye alındığı belirtildi. Açıklamada şunlar kaydedildi. Yapılan uyumluluk çalışmalarına rağmen ülkemizin gri listeye alınması hak edilmeyen bir sonuç ortaya çıkarmıştır. Bundan sonraki süreçte F A T F ile ilgili kurumlan, kurumlarla işbirliği için atılmaya devam edilecek ve ülkemizin hak etmediği bu listeden kısa sürede çıkması sağlanacaktır. Türkiye'ye gri liste şoku. Uluslararası Mali Eylem ve Görev Gücü bugünkü toplantısında Türkiye'yi kara para aklama ve terörizmin finansmanı ile mücadele konusunda yeterince çaba göstermeyen ülkelerin bulunduğu gri listeye aldıklarını duyurdu. Duydunuz değil mi? İzlemeye alınan ülkelerin sayısının artırıldığını belirten F A T F Başkanı Marcus Pleyer, Pandora belgelerinde de kara para aklanmaya ilişkin bilgilerin yer aldığı, bununla sıkı mücadele edilmesi gerektiğini söyledi. Kara, kara propaganda ve terörizmin finansmanı konusunda Türkiye'nin ilerleme kaydettiğini belirten Pleyer, ancak hala ciddi sorunların bulunduğunu da söyledi. Pleyer, Türkiye'nin bu konuda taahhütlerde bulunduğunu ancak bunları somut eyleme dönüştürmesi gerektiğini belirtti. Otomatik bilgi paylaşımı e, biliyorsunuz bu kapsamın içerisinde değil. Yani biz değerli bilgilerimizi paylaşmak zorunda kal, zorundaydık. Yoksa bizi kara listeye alacaklardı. O yüzden otuz Eylül son tarih vermiştik. Sayın Cumhurbaşkanımızın imzalamış olduğu o kararname ve resmi gazetede yayınlanan e, bu mevzu o yüzdendi. Sizlere onu anlatmaya çalıştım. Türkiye kara listeye giremez. Bakın gri listedeyken bile Türkiye'nin başına ne tür sıkıntılar gelebiliyor sevgili seyirciler. Bu akşam zaten e, bu mevzuyu, otomatik bilgi paylaşımını, Belçika'da, Hollanda'da yaşananları e, canlı yayında ele alacağım programda Avrupa Masası'nda saat on dokuzda başlıyor. Belçika'da misafirlerim var. Onlar gelecekler. Onlarla bu konuyu enine boyuna tartışacağız. Orada başından geçen insanlar var. Kendilerine mektup gelenler var maliyeden. E, gayrimenkullerinin araştırılıp ellerine belgeleriyle verilen ve bunların bize hesabını ver denilen vatandaşlarımız var. Bunları konuşacağız. Sayın gazeteci Hüseyin Dönmez, U I D, Belçika Başkanı Enis Çimen, e, Mehtap Hanım e, ve ben e, sizlere önemli bilgiler vermeye çalışacağız. Otomatik bilgi paylaşımını e, bilgileri o yüzden çok önemli. Yani herkesten alınabilecek, herkesin söylediği, yapılabilecek bir mevzu değil. Kılavuz önemli bu konuda. İşte biz de bu yüzden sizlere bunları anlatmaya çalıştık sevgili Avrupalı Türkler. Hadi paylaşım başladı. Demin de söyledim. Yani on yıla dönük sıkıntılar var. Geriye dönük e, araştırma var. on yıl ceza, hapis cezası mevzusu var. Var da var, var da var. Ee, bir de bunun üzerine gayrimenkuller e, araştırıyorlar özel. Ama bu işle ilgili m, TAKBİS, yani bu e, TAKPAS vardı. Avukatlar kolayca girip alıyorlardı. Daha sonra da bu değerlendirme şirketleri TAKBİS, onlar da girip alıyorlardı. E, hükümet, devlet bu konuda da kısıtlamaya gitti. Devletin en yüksek makamının bu konuda bu kurumlara talimat verdiğini biliyorum. E, kesinlikle ve kesinlikle vatandaşlarımızın gayrimenkullerle ilgili bilgileri verilmesin talimatı gitti onlara ve e, Adalet Bakanlığı'nın talimatıyla da bu bilgiler verilmeyecek. Biz E-Devlet sıkıntısını yaşıyoruz. E-Devlet'te de yetkililerimizin Türkiye dışında vatandaşlarımızın E-Devletlerinin bana göre açılmaması lazım. Yani buradan, Almanya'dan, Fransa'dan, Belçika'dan, Türkiye dışında nereden olursa olsun E-Devlet'ine girenlerin efendim bilgilerini almaması lazım. Eğer alırlarsa büyük sıkıntıya düşebiliyorlar. Bakın burada istiyorlar. Almanya'da, Fransa'da, Belçika'da, Hollanda'da, Avusturya'da vatandaşlarımızdan E-Devletlerini istiyorlar. E-Devletlerinizle birlikte gelin, yoksa size yardımı keseriz diyorlar. Bence Türkiye'nin bu konuda da bir şeyler yapması lazım. Bu konuda bastırıyoruz. En azından E-Devletlerine buralardan girilmesin. İstediklerinde de girdiklerinde error versin. Yok böyle bir şey, giremiyoruz. Türkiye kısıtlamış olabilir. O yüzden giremiyoruz mevzusu olsun. Vatandaşlarımız zaten yeteri kadar başı dertte. Bundan sonra da olmasın istiyoruz. Yeter daha yani bu zamana kadar bu otomatik bilgi paylaşımında hadi söyledik söyledik, tedbir alın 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 dedik. Alanlar aldı, almayanlar yandı.
iki bin on dokuz bilgileri veril, hani hemen bir sene önce verildi dendi. Daha sonra Sayın Utku Çakırözer'in başka bir yerde açıklamasını duydum. Bizim söylediklerimizi söylüyor. Ama Haziran'da verildi dedi. Vatandaşların otuz Eylül'e kadar önlem alma, alabilecek vatandaşlarımızın almasını ne yazık ki önlemiş oldu. Yani bu tür açıklamalar vatandaşımızı sıkıntıya sokan açıklamalar. Bilmeden konuşmayın. otuz Eylül son tarih dedik ve otuz Eylül son tarihte bunlar e, verilmeye başlandı. Tabii hepsi beş milyon vatandaş, hepsi birden verilir mi? Verilmez tabii. otuz bir Aralık'a kadar hepsini tamamlayacağız, vereceğiz. E, vermeye de başladık ve evlere de mektuplar gelmeye başlayacak. Bir an önce e, ne yapılabilir bilmiyorum. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Avukat avukat da demiyorum artık. Ne yaparsanız yapın, onu söylüyorum. Yani kime inanıyorsanız onu yapın ama başınıza iyi işler gelmeyecek. E, çok üzüleceksiniz. Tabii biz de üzüleceğiz. Ama yapacak da bir şey yok. Biz elimizden geleni yaptık. Yapmaya hala devam ediyorum ben. E, dediğim gibi bu akşam ana, Avrupa Masası programında bu konuyu ele alacağım. Belçika'dan gazeteci Hüseyin Dönmez abimiz e, ve Belçika U I D Başkanı Sayın, Sayın Enis Çimen burada olacak. Mehtap Hanım da var, ben de varım. Ve birlikte size yine bu konularla ilgili bilgiler vereceğiz. Anlatacağız gelişmeleri. Gayrimenkullerle ilgili, otomatik bilgi paylaşımındaki son durumla ilgili. Ama ben size buradan bilgiler verdim. Orada daha geniş bilgiler vereceğiz. Bu akşamki programı kaçırmayın derim. Özellikle seyredin. Bu arada abone e, bakıyorum e, eften püften bu işte hiç ilgilenmeyen, bilmeyen insanların e, sayfalarına abone olanları görüyorum. E, onu da söylüyorum. Yanlış yerden beslenirseniz, yanlış bilgiler alırsanız yanlış işler yaparsınız efendim. Doğru yerlerden beslenin, doğru bilgiler alın ki tedbirlerinizi alabilirsiniz, önlemlerinizi alabilirsiniz. Benim size söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. E, bu akşam e, Avrupa Masası programında karşılaşacağız. Karşınıza geleceğim Kanal Avrupa'da. Mutlaka ve mutlaka seyredin. E, orada da konuklarımın da söyleyeceği önemli mevzular var, konular var. Ee, sizleri seviyoruz. Sevdiğimiz için de böyle nefesimizi tüketiyoruz. Zaten sayılı olan nefesimizi de sizlerin iyiliği için, sizlerin faydası için tüketmeye devam ediyoruz. Ee, lütfen sizden rica ediyorum. Herkesi bu konuda dinlemeyin. Allah rızası için. Ne olur dinlemeyin. Dinliyorsunuz, kafanız karışıyor. Yani onlar sizin duymak istedikleri, bilmedikleri için kendi kafalarına göre cümleler kuruyorlar. Bunlar da sizin hoşunuza gidiyor. Hoşunuza giden şeyler değil. Gerçekleri dinleyin. Gerçeklerle hareket edin ki efendim üzülmeyin. Üzülseniz de bilginiz olsun. Sonuçta yani gelecek olan, karşılaşacak olan durumu önceden bilginiz olsun. Neyle karşılaşacağız? Başımıza neler gelecek? Onu bilin, ona göre de hareket edin. Gardınızı ona göre alın. Her zaman söylediğim gibi sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Efendim, e, çevrenize de sayfamı, benim bu YouTube sayfamı, televizyonda zaten varım. Hafta her gün ana haberler, programlar, devamlı sizlerin karşısındayım. Spor programı, hukuk programı, Avrupa Masası. Zaten sizlerle ekranlarda devamlı buluşuyoruz. Ama YouTube sayfama da destek olursanız, destekçilerimi artırırsanız sevinirim. Tabii bizim destekçilerimiz ne kadar çok artarsa, sanatçılar gibi ne kadar çok alkış, o kadar çok motivasyon, ne kadar çok abone, o kadar çok motivasyon, o kadar çok size bilgi. Değil mi efendim? Peki. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın, üzülmeyin. Her şey olacağına varır, her zaman söylediğim gibi. Ama tedbir bizden, takdir Allah'tan. O yüzden tedbirimizi biz alacağız. Takdiri de Cenab-ı Allah'a bırakacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, hoş kalın.